İlk olarak Jacobs Monarch kahveden başlayalım. 100 gramlık çözülebilir kahveler kasa arkasına indirime giriyor ve fiyatları da 169 liradan 95 liraya düşüyor. Fide markasının 160 gramlık klasik ton balıklarının fiyatları da 90 liradan 50 liraya düşüyor. 500 gramlık kakaolu tahin helvaları, sade olanları da var ve fiyatları da 69 liraya düşüyor. Yan tarafında da Biskrem markasının 200 gramlık kakaolu bisküvileri var. Fiyatları da 36 liradan 25 liraya düşüyor. Ve yine Ülker markasının 16'lı paket Choco Prens bisküvileri. Fiyatı da 80 liradan 55 liraya düşüyor. Ise Burçak üçlü paket üzümlü kepekli bisküviler. Fiyatı 52 lira 25 kuruştan 37 liraya düşüyor. Şöyle Ülker markasının kremalı sandviç bisküvileri. İçerisinde 8 adet var ve fiyatı da 70 liradan 49 liraya düşüyor. Eti markasının 665 gramlık ince öğütülmüş yulaf ezmeleri. Fiyatı da 70 liraya düşüyor gördüğünüz gibi. Yan tarafında da şöyle avantaj paketi varmış. Bu da 950 gram. Fiyatı da 69 liraya düşüyor. Kellogg's markasının Coco Pops atıştırmalıkları 700 gram, fiyatı da 149 liradan 75 liraya düşüyor. Ve Şölen markasının Lupo sandviç kekleri 12'li paket fiyatı 59 liraya düşüyor. Ülker Halley miniler içerisinde 24 adet var ve fiyatı da 65 liraya düşüyor. Blendax markasının 360 milimlik şampuan çeşitleri de indirime giriyor kasa arkasında. Fiyatı da 139 liradan 69 liraya düşüyor. Bioblast markasının şampuanları, bunlar da 1 litre. Fiyatı ise 139 liraya düşüyor. Dove markasının şampuanına bakalım. Bu da 350 milimlik bir şampuan. Fiyatı da 75 liraya düşüyor. Unibaby markasının şampuanı da indirime giriyor. Bu da 900 milim ve fiyatı 95 liraya düşüyor. Alt tarafta da duş jeli çeşitleri var. Gördüğünüz gibi Palmolive markasının, Duru markasının fiyatları da etikette görüldüğü gibi 85-90 lira arası değişiyor. Ton balıklarına bakalım. Burada Dardanel markasının ton balıkları var. Üçlü paket ve her biri 75 gram. Fiyatı da 214 liradan 109 liraya düşüyor. Burada da Süper Fresh markasının ton balıkları var. Yine üçlü paket ve her biri 75 gram. Fiyatı ise 149 liradan 90 liraya düşüyor. Ülker markasının 650 gramlık çoko kremleri. Fiyatı da 158 liradan 119 liraya düşüyor. Burada da Fisko Birlik markasının kakaolu fındık kremaları var. 400 gram fiyatı ise 124 liradan 69 liraya düşüyor. Sarıyer markasının dörtlü paket 200 mililitrelik kolaları. Cam şişe fiyatları ise 60 liradan 45 liraya düşüyor. Şöyle altılı paket Sprite'lar var. Bunların fiyatları ise 90 liraya düşüyor. Dörtlü kutu Pepsi ve Lipton soğuk çaylar. Her biri 250 mililitre. Fiyatı da 110 liradan 75 liraya düşüyor. Ülker markasının yeni bir çikolatası 178 gram. Bitter çikolatalı ve vişne aromalıymış.
Fiyatı da kasa arkasında bakalım. 135 liradan 95 liraya düşüyor. Üst rafta da Bingo markasının yumuşatıcıları var. 960 milim. İkisi de çok güzel, tavsiye ederim. Fiyatları 69 liraya düşüyor. Yumoşlar 94 liraya düşüyor. Bunlar da 1200 milim. Bingo markasının 2 litrelik sıvı deterjanları. Siyahlar ve renkler için olanları var. Fiyatları da 99 liraya düşüyor. Yan tarafta da Perwoll markasının sıvı deterjanları var. Onlar da 2 litre ve fiyatları da 109 liraya düşüyor. Ve Duru markasının sıvı sabun çeşitleri. Bunlar da 3 litre gördüğünüz gibi. Fiyatları ise 210 liradan 99 liraya düşüyor.